Yemek candır, gerisi heyecandır. Yaptım. Hatta disipline gittim. Üç kez alçıya alındı.
yirmi üç Nisan'da.
Şu an gözüm doldu. <laughs> Kolumu vurdum, kolum acıyor. Herkese yeniden merhaba. Değişik bir şeyler deniyor. <laughs> Tamam. <clears throat> Sakinim. Farklı bir giriş denemek istedim. İşte ilgi çekici olur <laughs> belki diye. Ama bir de <laughs> birazcık ters gitmiş olabilir. Aşırı sıkıldım ve böyle bu videoyu çekmeyi bayağıdır istiyordum. Hani bayağı dediğim yedi aydır falan. Ama çekmedim çünkü tembel bir patatesim. Aslında on birinci sınıfın yoğunluğundan ve yeni yeni YouTube'a başlamamdan dolayı böyle hani neyi ne zaman yapacağımı tam bilmiyordum. Şu an karantina olması cidden çok çok işime yaradı bu konuda. Çünkü az çok düzenimi oturttum, neyi nasıl yapacağımı falan karar verdim ve şu anda güzel gidiyor. Evet, size hakkındaki bazı varsayımlarınızı sormuştum ve en saçma şeyler yazabilirsiniz demiştim. Çünkü ne kadar saçma şeyler varsa o kadar daha komik oluyor okuması ve cevap vermesi. Şimdi o story'yi bulmam lazım çünkü atalı iki üç hafta olması lazım. Ben yine arada kaynadı, bir şeyler oldu, çekmedim. Çekmediğim için de şu an nerede olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. O yüzden bulacağım.
Two thousand years later.
Buldum. Evet, buldum. Ve sonunda buldum. O zaman hakkındaki varsayımları okumaya geçelim ama başlamadan önce bana abone olup bu videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Böylece video belki de daha fazla insana ulaşır. Teşekkürler. Ve başlıyoruz. Büyük ihtimalle bu videoda böyle benim hakkımda bir sürü şey öğreneceksiniz. Çünkü ben e, gereksiz yorum yapmayı çok seven bir insanım. Orada yazan şeylerden yola çıkarak kendim hakkında bir sürü şey anlatabilirim. O zaman ben okumaya devam ediyorum. En sevdiğin yemek ciğer. Şey değil mi? En sevdiğim yemek değil. Yani en sevdiğim yemek yok. Ben her şeyi yerim. Ben çünkü her zaman açım. Yemek candır, gerisi heyecandır. En sevdiğim yemek olmasa bile sevdiğim yemeklerden, yani buna bir şey diyemiyorum. Bence sen ortaokuldayken sınıf birincisiydin. Böyle yarıştığım iki üç arkadaşım vardı ve sürekli olarak değişiyordu o sınıf birinciliği şeyi. Ama derslerim iyiydi. Bence sen kolunu kırdın küçükken. Ben bu sol kolumu üç kez kır... Böyle göstermem peki. Üç kez alçıya alındı. Parmağıma top gelmişti. İşte parmağım yamulmuştu falan. O yüzden alınmıştı. İkincisi çocuğun bir tanesi benim bileğime vurmuştu ve orada bir şeyler olmuştu. O da dört beş günlük yarım alçıya alınmıştı atel şeklinde. Üçüncüsü de zayıflama hikayemi anlatırken anlatmıştım olayı. Zaten işte merdivene düşmüştüm bayılıp.
O zaman da alçıya alınmıştı. Bu da böyle bir anımdır. <laughs> Duygusal ve düşünceli biri olduğunu düşünüyorum. Ya düşünceli kısmını bilmiyorum. İnsandan insana göre değişir yani. Bazıları düşünceli bulabilir, bazıları bulmayabilir. Ama duygusallık konusunda cidden aşırı fazla duygusalım. Arkadaşlarım bilir ben çok fazla ağlarım ve kafaya çok fazla şey takarım. Mesela videom izlenmedi ya, oturup ağlarım. İşte birisi güzel yorum mu yaptı, <laughs> ona da oturup ağlarım. Evet, çok ağlak bir insanım. Örümcekleri seversin. Çok aşırı yanlış bir varsayım olmuş. Çünkü ben örümceklerden yani bir sekizinci sınıfa kadar aşırı korkuyordum. Hani gördüğüm yerde böyle kaçıyordum koşarak. Şu an nötrüm. Bir tane örümcek var bizim evde ve şey yapıyor böyle. Annem temizlik yaptıktan birkaç dakika sonra o temiz olan yere çıkıyor. Ona biz kankiyiz. Hal hatır sorarız birbirimize. En sevdiğin şarkı İngilizce. Benim genel olarak sevdiğim şarkılar çok aşırı fazla değişiyor. İngilizce, Rusça, Türkçe birbirine giriyor. Ruh halime göre en sevdiğim şarkı değişiyor. Şu an en sevdiğim şarkı yok. Çok fazla şarkı dinlemiyorum genel olarak. Neden bilmiyorum. Yorumlarda bana güzel şarkı önerirseniz belki de ben kendime playlist falan oluştururum. Hatta oluşturduğum playlisti de sonra açıklama kısmına koyarım. Dinleriz birlikte. Bence Türkçe konuşurken bazı şeyleri dilin dönmeyince kendine sinir oluyorsun. Video çekerken bile mesela bazı şeyleri koymuyorum. Konuştuğum şeylerin yarısını bile koymuyorum çünkü dediğim şeyler hoşuma gitmiyor ya da hmm, çok aşırı böyle yutmuşum kelimeyi. Ama burada yapabileceğim bir şey yok. Hani küçüklükten beri R harfini söyleyemiyorum. Hatta geçenlerde arkadaşım bir tane video attı. yirmi üç Nisan ve dördüncü sınıf olması lazım. <laughs> Sesim aşırı komik ve R harfi hiç yok.
yirmi üç Nisan'dır. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir yanımıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda.
Şu an bile söyleyip söylemediğimi bilmiyorum. Çünkü ben kendim alıştım konuşmama ama siz alışmadığınız için değişik gelebilir. Kahkülünü kestikten sonra pişman oldun. Hayır, kesinlikle pişman olmadım. Kahkülümü seviyorum. Aşırı beğendim. Yani verdiğim en iyi kararlardan bir tanesi. Dilini dirseğini bir kere de olsa değdirmeye çalıştın. Hayır, bunu yapmayacağım. Yapmayacağım. Ama önceden yaptın. Bence sen okulda erkekler tuvaletine girdin. Böyle bir şeyin yaşanıp yaşanmadığını hatırlamıyorum. Rusya'da yaşamak isterdin. Sık gitmiyoruz Rusya'ya. Yani iki senede bir, üç senede bir falan oluyor. Ve ben cidden orayı çok özlüyorum. Orada doğdum. Hayatımın ilk beş senesini geçirdiğim ev orada. En yakın arkadaşım orada. Evet, orada bazen yaşamak istiyorum. Çünkü bunu her, saydığım her şeyi özledim. Ama değişiyor ya, bilmiyorum. Şu an yaşadığım yerden de memnunum.
Orada yaşadığım yerden de memnundum. Hayatın ne, bana ne getireceği hiç belli olmaz. Belki ben Rusya'da, Türkiye dışında başka bir yerde de yaşarım. İlerleyen zamanlarda iş dolayısıyla ya da kendi isteğimle. Ama istedim mi? Evet, arada istiyorum. Bence sen biraz içine kapanık birisin. Bir zamanlar öyleydim. Çok aşırı utangaçtım önceden. Hiçbir zaman kendimi bir konuşmaya başlatamazdım. Çok çekinirdim yeni insanlardan. Ya da kendi düşüncemi hiçbir zaman söyleyemezdim. Yani belirtemezdim. Diğerleri ne derse <laughs> falan derdim. Şu an öyle bir insan değilim. Yani istediğim zaman istediğim kişilerle tanışabiliyorum. Utandığım zamanlar oluyor tabii ama yani gayet sosyal ve böyle iletişimi seven bir insanım. İçime kapanık olduğum zaman dilimleri oluyor tabii kötü hissedince. Onun dışında hayır, öyle bir insan değilim yani. Bence senin için aşk diğer şeylere göre geri planda. Ya hiçbir zaman böyle düşünmedim işte aşkı geri atayım, işlerimi ön plana çıkarayım diye. Ama şu an düşününce sanırım öyle yani. Hep hep aklımda işlerim ve işlerimle ilgili şeyler dönüyor. Öyle oluyor. Güvenini kıracak olaylar yaşadın. Şu an anlatırken bile böyle içimde bir burukluk oluyor. Ya detaya girmeden anlatayım. Ee, kilo problemlerim vardı. Özgüvenimi çok fazla etkileyen. Sonra işte zorbalığa uğradım. Hiçbir şey yapmadığım halde bir sürü kavga için insanlar geldi. Ailesel olaylar, işte arkadaşlarla ilgili olaylar. Şu an gözüm doldu. <laughs> Bazıları beni tamamen yerle bir ederken bazıları daha güçlü yaptı ve ben bunları atlattım ve daha fazlasını hazırım tarzı bir tavır takınıyorum. Ama evet, yaşadım. Bence sen kesin kavga ettiğinizde kardeşlerini suç atmışsındır. Bunu kim yapmadı ki? Yani dürüst olalım, herkes <laughs> yapmıştır. Ve genelde ben cidden suçlu olmuyorum. Kardeşim başlatmış oluyor, ben devam ettirmiş oluyorum ve devam ettirdiğim için annem bana kızıyor. Kardeşine annenin onu çöpten aldığını söylemişsindir. Yapmadım. Ben direkt kardeşime sen çöpsün diyorum ama öyle şeyler yapmayı sevmiyorum. Yani üzülür müzülür bir şey olur. Ya kardeşim sonuçta. Bence sen okulda birini dövmüşsündür. Evet, yaptım. Hatta disipline gittim. <laughs> Bunun olayını anlatmak istiyorum izninizle tabii. Yani belki editte bunu keserim, bilmiyorum. Evet, sekizinci sınıftaydık ve bizim matematik öğretmenimiz işte yerlerimizi değiştiriyor. Sadece onun dersinde öyle oturuyorduk. Onun dışında yerlerimiz değişiyordu. Bir tane çocuk vardı. Çocuğun adını söylemeyeceğim. Bugur falan yani gerek yok. De benim e, matematik dersinde oturduğum yerde oturuyordu. En başta, en cam kenarı. Orada ben kitabımı bırakmışım, okuma kitabımı. Çocuk böyle sınıfta kimin kimin diye sordu böyle elinde tutarak. Sonra ben dedim ki benim kitabım. Sonra ver falan dedim. Vermemeye çalışıyordu. Ben de ver falan dedim. Sonra argoya falan geçtim. Sonra çocuk kitabımı aldı, tuttu ve camdan fırlattı.
İşte kavga ettik, böyle karnıma tekme atmıştı. Ben ağlamaya başlamıştım. Sinir krizi geçiriyordum okulda. Ben tokat atmıştım ve karateye gidiyordum. Hani e, hiçbir zaman karnıma bu kadar kötü tekme yediğimi hatırlamıyorum ve cidden beklemiyordum. Sen kimsin bana tekme atıyorsun ya? Sonra işte böyle bayağı kavga ettik. Öyle. Çocuğu ne zaman görsem dışarıda dalasım geliyor ve geçen sene mi neydi bana yazmaya başlamıştı. Bak deli etme beni. Şu an anlatınca bile sinirlendim. <laughs> Asya seni her an öldürebilir. Arkadaşlar varsayımlardan bahsediyoruz. Bu bir varsayım değil, bu bir gerçek. Yüzde yüz yani. Korkuyorum üstüme atlayıp bir yerlerimi kıracak diye. İncir seviyorsun. İncir bu hayatta nefret ettiğim sayılı meyvelerden. Hani hiçbir şekilde sevmem. Kurusunu sevmem, normalini sevmem. Başka seçeneği gelmedi aklıma. Yani hiçbir şekilde sevmiyorum. Midem bulanıyor böyle. Sebebi de şu. Bir yerde incir deneyecektim. Denediğim incirin içinde kurt çıktı ve artık böyle fobimsi bir şey başladı. Bence random atarken harfleri seçerek atıyorsun. Yani genelde harfleri seçmiyorum. Kafama göre yazıyorum da beğenmezsem silip yeniden yapıyorum. Evet. Bence sen sinirlendiğinde ağlıyorsundur. Yani anladığınız üzere her zaman ağlıyorum ve sinirlenince cidden hani çok fazla ağlarım. Çünkü ağlamadığım zaman o duyguyu başka şekilde dışarı atma isteği duyarım. Vurmak gibi ya da bağırmak gibi. Oturup sessizce ağlamak bana daha mantıklı geliyor. Kendi kendine Rusça konuşuyorsun. Evet. Yani genel olarak öyle oluyor. Çünkü bilmiyorum, alışmışım. Evde sadece Rusça konuşuyorum. Babam dışında. Genelde Rusça konuşmaya çalışıyorum. Çünkü başka yerlerde Rusça kullanmıyorum. Şu karantina döneminde Türkçeyi unutmaya başladım sanırım. Video çekmesem cidden Türkçe kullanacak bir yerim yok. Yani arkadaşlarımla konuşmayı da saymazsak. Hani ama genelde evet Rusça konuşuyorum. Bence beni sevmiyorsun ama katlanmak zorundasın. <laughs> Kanka ben seni seviyorum. Yani sevmesem zaten ben seninle niye konuşayım? Niye iletişimde olayım hala? Engeller geçerim yani. Ama sen benim evimi falan biliyorsun, basarsın. Düşünmem lazım. Я видео снимаю. А что ты хотела?
Уже поздно. Уже перекрыть обратно. Этот, э, пицца с тунцом.
Ага. Сейчас сделаешь? Не надо. <laughs>
Страдать пошел. Что-то разговаривает там, Яна.
Korku filmleri bittikten sonra tuvalete gitmeye korkarsın. Karanlıktan korkan bir insandım çok aşırı derecede. O da sekizinci sınıfta çok fazla korku filmi izlediğimiz için galiba, işte şu karne dönemleri. Sadece sekizinci sınıfta da değil, daha önceki zamanlarda da aynısı yaşandı. Ama cidden çok korkuyorum. Ve gerçekten tuvalete gitmeye falan bırak, ben başka yere gitmeye korkarım. Oturur köşede ağlardım.
Saç baş kız kavgası yaptın. Kavga etmedim ama birkaç kez kavga girişiminde bulundular diğer insanlar. dört beş kez olması lazım. Ve genelde suçlu olan onlardı ve ben hiçbir şey yapmamış oluyordum. Ve sonra gelip özür diliyorlardı. İnsanlar nasıl bu kadar düzenlisin? Keşke senin gibi olsam sözlerinin, sözlerinden hoşlanmıyorsun. Bu kesinlikle ama kesinlikle doğru. Çünkü ben zaten Instagram hesabımda olabildiğince bütün her şeyi anlatıyorum. Ama sen gel de bana giderek sor. Ve ben bunu bir günde ya da bir haftada yapmadım. üç senemi falan verdi bu düzeni oturtmak için. Ve siz bir günde olmasını istediğiniz için direkt bana yazıyorsunuz. Birazcık araştırma yapın. Kendinizce bir şeyler yapmaya çalışın. Hani direkt hazıra konmakla hiçbir şey olmuyor. Kesin banyo yaparken şarkı söylüyorsundur. Genel olarak şarkı söylemeyi çok severim. Aşırı severim. Belki bir gün size de dinlemek nasip olur. Bilmiyorum. Söylememi istediğiniz bir şarkı falan varsa aşağıya yazın. Belki bir gün cover falan yaparım. Ama size şimdiden söyleyeyim, sadece hobi olarak şarkı söylemeyi seviyorum. Yani çok şey beklemeyin benden. Bence sen doksan beş alıp ağlayan kıza ne salak bir kız diyen bakış atarsın. Evet attım çokça. Yani lisede attım. Ortaokuldayken ben bile ağlamış olabilirim ama şeydi. doksan beş aldım üzülmüyordum. Yaptığım hatanın saçmalığına üzülüyordum. O yüzden ağlamıştım. Belki o şu an ağlayan insanlar da o yüzden ağlıyordur. O yüzden o bakışı atmamaya çalışıyorum ama atıyorum. İnsan aşık olduğun insana kötü davranırsın. Hiçbir zaman aşık olmadım, bilmiyorum. <laughs> Ev içerisinde sana çok fazla iş düşmüyor. Yanlış. Çünkü biz dört kardeşiz, yani ister istemez çok fazla iş düşüyor. İşte temizliktir, bulaşıktır, yemek yapmaktır. Yani bunları yapıyorum. Belki blog ve Instagram sayfasıyla uğraştığım için öyle gelmiş olabilir size ama illaki iş düşüyor. Ve sorular bitti. Ha bacağım. Umarım bu videoda beni daha fazla tanımışsınızdır. Yani bazı konulara açıklık getirmişimdir. Çünkü bilmiyorum. Takip ettiğim insanların hayatı hakkında böyle en saçma şeyleri bile bilmek istiyorum bazen. Neden bilmiyorum. Yani sizin de umarım hoşunuza gitmiştir video. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız abone olup bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Ay. Mama, я кушать хочу.